Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Bugün mütalalı dersimizi böyle kayda alalım dedik. İki tane böyle kamera var. Hem böyle insanlar çayımıza ortak olsunlar, muhabbetimize ortak olsunlar. İlginç bir konuyu ele alacağız. Sanatlı bir eser sanatkarı icap eder. Pilot kalemle ilgili size yaşadığım bir hadiseyi anlatayım. Pilot kalem macerasını bilenler bir elini kaldırsın. Bilmeyenler iki bin doğumlular mı?
Yok ben biliyorum ama ben biliyorum.
Yok abi, daha yeni var ya.
iki bin on doğumlu, tamam.
Ben biliyorum. Şu doğumluyum.
Pilot kalemle ilgili bir hadise yaşadık arkadaşlar. Pilot kalem var mı yanınızda? Yok.
Burada var mı?
Tamam. Ve herhangi bir kalem olabilir.
Olur.
Ver.
Vereyim. Bende var ama.
Kurşun kalemle de aynı ispatı yapabiliyorum yani. Sıkıntı yok. Pilot kalem olayı şöyle oldu arkadaşlar. Kaç senesiydi hatırlamıyorum. Uzun müddet önce. Dost T V'deyiz. Programa çıkacağız. Ankara'dayız ve benim yani inanılmaz akıntım var. Daha doğrusu akıntım yok. Durmuşlar böyle. Her yerim sümük böyle. Beynime kadar böyle. Tıkandım böyle. Bir de burnum tıkalıyken benim bütün moralim alt üst oluyor. Böyle konuşamam. Kafayı yerim. Neyse ne yapacağız ne edeceğiz işte giriyorum işte biraz böyle sıcak su şu bu filan açılıyor tekrar kapanıyor. Hadi stüdyolara gideceğiz, gittik işte başladık yayına, dedim ne yapalım. Hani burnum kapalı olsun da ben bu yayını yapacağım dedim. Başladık konuşmaya böyle. Bir yandan işte Serkan'dan deliller, ben bir şeyler söylüyorum. Konu da ateizm. Ateizmi çürütecek deliller var biliyorsunuz. Onları böyle sunacağız. Ben de çok böyle komplike şeyler anlatmak yerine basit bir şey anlatayım dedim. Hani herkes anlasın diye. Ve konuşmanın bir kısmında şuna değindim. Bu, bu bir pilot kalem diyerek işte konuya girdim. Dedim ki bu pilot kalem üzerinden Allah'ın varlığını ispat edeceğim. Ama şöyle bir cümle kullandım önce. İnternette şimdi meseleyi daha da basite indirgeyerek bir şey anlatacağım diyorum. Onu almamış. Ee, ve şöyle bir dalga geçme olayı var. Hani pilot kalemle ateizmi çökerten genç konulu bir video çıkacak. Şimdi aklı sıra şöyle dalga geçiyor. Hani koca ateizm, işte Charles Darwin'ler, işte Freud'lar ona destek vermişler, Marx'lar gelmiş. Yığınla kitap var. E pilot kalemle, sesim gitti bak. Pilot kalemle onu çürütecek. Yani bu kadar kütüphaneler dolusu şey pilot kalemle çürüyecek. Yani böyle bir hani basite indirgeme var. Halbuki ben o kestiğin bölümden önceki cümlemde diyorum ki meseleyi daha da basite indirgeyeceğim diyorum. Ve orada şunu anlatıyoruz. Diyoruz ki arkadaşlar bu bir pilot kalem. Görüyorsunuz bunda bir sanat var. Sanat ise sanatkarı icap eder. Yani bunda bir simetri var mı? Evet var. Mesela bakıyorum burada A harfiyle diğer A harfi aynı, birebir aynı. Bir simetri var, bir ölçü var, bir düzen var. Eğer burada bir simetri varsa ve burada bir hikmet varsa, mesela bak ne var?
Burada bir silgi var. Çevirdiğin zaman çıkıyor. Amaç ne? Yazdığını silebilmek. Demek ki bunu yapan adam yanlış yapabileceğimizi ve düzeltmemiz gerektiğini de düşünebilecek kadar hikmeti var. Peki şurayı neden böyle yapmışlar Abdullah? Bak burası daha iyi kayıyor, burası kaymıyor.
Bunu aynen.
Kaymasın diye. Alkış. Abdullah müthiş, müthiş bir zeka eseri gösterdi.
Ya orayı sil.
Niye düşündün oğlum?
Ya yok, söyleyecektim de abi.
Hani şey kolay sorularda şey yaparız değil mi? Lan kesin bunda bir şey var. Aa şimdi mesela bak sorsam kardeşim bu cam mı değil mi?
Cam.
Değil dersin.
Abi cam plastikler varmış o gibi.
Ya, ya kesin bir çakallık var. Bu kadar kolay bir soru olmaz dersin. Şimdi Abdullah kaymasın diye. Demek ki bunu yapan kişi insanı bilen birisi. Kaymasın diye burayı böyle yapmış. Burada bir hikmet var. Faydaları gözeterek hareket etmiş. Peki Tuna sana bir soru. Bastıkça çıkıyor. Amaç? Direkt böyle direkt böyle imal etseler de olmaz mıydı?
Subhanallah.
Ve subhanallah abi ya.
Bak deniyoruz şu anda.
İmanım artık.
Yazı yazmayı deniyoruz. Ah kırıldı. Dolayısıyla bunun az çıkması lazım. O yüzden adam bunu böyle arkadan atayım falan böyle devamı gelsin. Çok güzel bir şekilde hesaplamış değil mi? Peki Bestami. Şunun amacı ne kardeşim?
Abi şuralara takmak olabilir.
Şuraları takmak olabilir. Emin değilsin yani. <laughs> Ufak bir alkış. Zengin alkışı. Kardeşim bu adam germe kendini.
Rahat ol.
Heyecanlandı.
Burasını açılır vaziyette yapmış. Yani böyle açılabiliyor. Sence bunu yapan mühendisin amacı ne olmuş olabilir?
Bozulursa diye tamir etmek için abi.
Ne?
Ya, yanlış cevap.
Ne makine?
Oğlum uç bitince ne yapıyorsun?
Ha, ucu ben uçta ağzından kullanıyorum abi.
Ya abi.
Oradan aldım.
O da yanlış.
Ha, sen buradan dolduruyorsun.
O da yanlış.
İşte bunlar Türklerin hep yaptığı şeyler. Ya bunu yapan Alman mıdır mühendis? Yani emin ol o bile hiç böyle bir şeyle karşılaşmadır. Ya arkadaşım ya şuradan ya şuradan şuradan niye dolduruyorsun?
O adam Dyson'ı kıran adam abi. Sonunda adam Dyson.
Daha kolay abi.
Arkadaşlar evet ya işte Dyson diye bir tane elektrikli süpürge var.
Kırmadığı şeyi kırdı bir gün.
Ya adam satarken üzerinde tepiniyor, tamam mı? Alıyor böyle bam vuruyor yere. Diyor ki bu uçak plastiği kardeşim. Uçaklarda kullanılan plastiği kullanıyoruz diyor. Gerçekten tanıtırken üstüne çıkıyor, zıplıyor falan. Çok dayanıklı olduğunu ispat ediyor ve insanlara bunu aldırıyor. Ve bu kadar sağlam bir ürünü aldık. Yani Sözler Köşkü'nde herhalde dedik evet birçok elektrikli süpürge kırıldı, bozuldu ama bunu istesen de bozamıyorsun ki dedik. Hani ne yapacaksın? Ee, şu yüksek kulelerin üstüne çıkıp aşağı mı atacak kardeşler? E geldi arkadaşlar birkaç hafta veya birkaç ay sonra Enes Çimen geldi.
Adam kırdı.
Elinde Dyson iki parça. Abi kırıldı.
Başardım.
Kırılmaz eller abi. Davamız var.
<laughs> Daha onu ispat etti. Kardeşim Dyson'ı bozdun.
Ee, elektrik kablosu ben bozmadım. Normal kullanımdan dolayı e, kablosu yıprandı.
Yandı abi.
Senin muhakkak bir payın var.
<laughs> Kablosu yıprandı abi, götürdük bugün Dyson servisine.
Heh.
Adam dedi, baktı böyle makineye. Bunu nerede kullandınız dedi. Evde kullanılmamış.
Soru bu yani. Tebrik ediyoruz. Ee, kardeşime bir şey fakir alkışı.
Bravo. Gerçekten muhteşem. Şimdi pilot kalem... Nereden geldik lan biz buraya?
Abi Kalem.
Dyson geriye sar.
Falan yanlış, ucu, ucu yanlış takıyordu.
Ha, pilot kalem. Ha. Ben de bunu anlattım, tamam mı? Yani bunda bir sanat varsa bunun bir sanatkarı var. Dünyadaki bütün ateistleri toplasak, hepsini böyle bir odaya alsak, desek ki kardeşim bu kendi kendine oldu. İnanırlar mı? Peki desek ki hadi belki bir tane aralarından çıktı kardeşim belki ya filan dedi. Bütün pilot kalemler, yani şu marka, şu orandaki bütün pilot kalemler kendi kendine olmuş desek, bak burada bir simetri de var. Görüyor musun çizgileri? Bunu da unutma. Hepsi aynı aralıkta. Bütün pilot kalemler hepsi kendi kendine olmuş desek buna hiç inanmaz. Doğru mu? İşte ben de dedim ki ya bir pilot kalem mi daha sanatlı ve intizamlı ve ölçülü, yoksa bir insan vücudu mu? İnsan vücudu çok daha özelliklere sahip, doğru mu? Peki bir insan kendi kendine olmuş olabilir mi? Hani sen pilot kalem kendi kendine olamaz diyordun. E, o zaman insan hiç olamaz. E, bütün insanlar, bütün hayvanlar, bütün bitkiler dediğin zaman kesinlikle bu tesadüfen olamaz sonucu çıkıyor. Orada elementlerden de bahsettim. Bilimsel bazı argümanlarla da meseleyi süsledim. Bu videoyu arkadaşlar bir tane büyük ihtimalle artık ateist olduğunu tahmin ettiğim birisi alıyor. Türkiye'nin en çok ziyaret alan sitelerinden bir tanesini, ki o sitenin içinde çok fazla ateist, deist, yani farklı dinlerden insanlar kaynıyor. Alıyor. En çok ziyaret alan ilk on sitesinden bir tanesi herhalde. İlk yirmiye kesin giriyordur. Alıyor, o siteye yüklüyor. Normalde o videoya şöyle bir başlık atsan, desen ki Allah'ın varlığının ispatı, işte Esma-i Hüsna'nın tezahürü, kimse tıklamaz değil mi Abdullah?
Evet.
Adam öyle bir başlık atıyor ki kardeşim. Yani ateist olsan tıklarsın, Müslüman olsan tıklarsın. Pilot kalemle ateizmi çökerten. Pilot kalemle, şimdi ateist olarak düşün. Ulan benim inandığım ateizm bir pilot kalemle nasıl, yani bak kafanda tahayyül edemiyorsun, anladın mı? Hani bilimsel bilim ortamına girdik. Ne o tüplerin adı?
Beher.
Beher tüpleriyle işte bilmem ne yapıyor filan desen belki adam ulan buradan yürümüş dersin. İşte gözlemeyle Allah'ın ispatını yaptı desen adam yine adam videonun içeriğinde ne olduğunu merak ediyor. Pilot kalemle ne yaptı da bu adam ateizm çürüdü? Merak ediyor. Peki bir Müslüman merak eder mi? Oo, demek ki davamızın ispatı bu kadar kolay. O da merak eder ki videoya hem ateistler sahip çıktı hem Müslümanlar sahip çıktı. Ateistler dalga geçtiklerini zannettiler ve Müslümanlar da alın lan işte ateizm dediğiniz dava bir pilot kaleme bile dayanamayacak kadar saçma sapan bir şeydir diyerek çatır çatır paylaşmaya başladı. Hatta kızın biri mesaj atmış. Din öğretmeni demiş ki arkadaşlar Allah'ın varlığını nasıl ispat edersiniz diye bir tane çocuk. Çocuk da video izlemiş. Yani videonun özelliği şu, çok basit yöntemlerle Allah'ın varlığını ispat ediyor. Kız da bunu mu söylemiş mi yazmış mı ne? İşte öğretmeni böyle tebrik etmiş. Abi işte Allah'ın varlığını böyle ispat edebildiğim bir pilot kalemle çıkmış böyle tık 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 anlatmış. Yani insanların elinde çabuk kullanabilecekleri, çabuk ispat edebilecekleri bir yöntem oldu. Sonra, asıl olay sonra.
Metin burada mıyız? Yani anlattığım şey aslında şu tişörte de biraz benziyor. Şimdi şunun gerçeğini düşünün.
Kelebek.
Burada bir kelebek var. İçinde çarklar var, görüyorsunuz, bir fabrikanın çarkları gibi. Şimdi bunun kelebek olmadığını, gerçekten böyle çarklardan oluşan bir mekanizmayı şu anda buraya çıkarttım. Burada duruyor. Atıyoruz. Bu çarklar dönmeye başlıyor falan, uçmaya başlıyor. Gidiyor. Sağa gidiyor, sola gidiyor. Ne olur? Bunun bir sanat olduğunu düşünür. Bir sanatkar olduğunu her ateist kabul eder değil mi? Kardeşim, bunun kelebeğin gerçeği. Evet, şu görmüş olduğun şeyler yok üzerinde. Çarklar yok ama çok daha güzelleri var. Midesinden tut, kan dolaşımına kadar aklına ne geliyorsa kelebeğin üzerindeki bütün sistemleri düşün. Bundan çok çok daha harika ve hayat sahibi. Bunu enerjiyle yüklemezsen ne yapar? Kelebek düşer. Ama bunda hayat var, can var. Hayvanın kendine ait bir karakteristiği var. Bir ruh var. Zaten işin içine hayat, ruh dediğin zaman direkt tıkanıyor. Geçen birisiyle konuşuyordum ve çok alim bir zat. Ateistlerden bahsediyoruz. Kardeşim dedi, yani biz ateistlerle konuştuğumuzu, ilzam ettiğimizi, ikna ettiğimizi söyledim. Ya dedi aklında olsun dedi, yani şu tarz bir şey söyledi. Hayat meselesine girin dedi, tamam dedi. Üstadın da benzer beyanları var. Yani hayat meselesine, ruh meselesine girdiğin zaman işte bu nasıl oluşuyor, şöyle oluşuyor, bu nasıl oluyor? Kardeş, hayat, can, ruh. Bu nasıl oluşuyor? Şimdiye kadar aldığım en, yani hepsi mantıksız da en böyle mantığın ucundan geçen cevap şu. Bu da yüzde yüz mantıksız gerçi. Kardeşim şu anda evet bunu izah edemiyoruz ama bilim ilerliyor. Bilim ilerlediği zaman bunun da izahını getirecektir.
Tabii mutlaka.
Ben de diyorum inşallah sen ölmeden bilim bunu bir izahını <laughs> getiremediğini öğrenirsin de iman edersin. Heh.
Bunu bir de ne için söylüyorlar biliyor musun? Mesela abi ilim, ilim, irade, kudret diyoruz ya mesela atomlar işte bunları yapamaz falan filan. Buna da onu diyorlar. Bilim şu an bunu açıklayamıyor ama ilerleyen zamanlarda atomların bunları yapabileceğini açıklayacaklar falan.
Kesinlikle ateizm kesinlikle bilimsel bir şey değildir. Sonra abicim adam bu başlığı koyuyor, videoyu yüklüyor, kısaltıyor videoyu. Ve o en çok tık alan sitelerden bir tanesi olan platformda ana sayfanın en üst birinci gündem maddesinde pilot kalemle ateizmi çökerten genç var. Benim videoyu koymuşlar. YouTube'a yüklenmiş. Oturdum arkadaşlar. Karşımda bilgisayar var. Çok uzun bir süre kalkamadım. Evet ve siteye yükleniyor. Her yerden neler neler geliyor. Artık gündem maddesi ben olmuş. Ertesi gün konuşuluyorum. Girdim işte baktım platformdaki yazılara. Tabii o platform çok menfi bir platform olduğu için beni savunan insan zaten yok. Benim Müslüman forumlarında daha çok, Facebook sayfalarında falan böyle. Ama neler böyle, ne hakaretler, ne küfürler. Yani adam öyle bir döktürmüş küfür ederken dersin ki ya Bu adam edebiyat alanına girse Shakespeare olur. Öyle küfürler var böyle. Edebiyatlı yani. Normal küfür fazla yok böyle. Döktürmüş adam böyle. Burnum tıkalı, onunla dalga geçiyorlar böyle. Ne espriler böyle dönüyor. Ben açıp böyle bayağı gülmüştüm. Sonra şunu fark ettik. Yani sonuçta sana küfür ediliyor, hakaret ediliyor yani. Neticesinde çok büyük bir şey elde ettik. Ateistlerin cirit attığı platformun ana sayfasında birinci reklam değeri çok yüksek olan bir yerde beş kuruş para vermeden, gerçi para da versen senin reklamını koymazlar. Çünkü İslami bir içeriğe tahammülü olduklarını zannetmiyorum. Koyuyorlar ana sayfanın birinci maddesinde bir gün mü iki gün mü ne kadar hatırlamıyorum, çok uzun bir müddet orada durdu. Yani sanki şu oldu. Ahirette ya ben bilmiyordum, ben işte ateistim ama e, filan. Yok, sen gördün. Çok basit yöntemlerle Allah'ın varlığını ispat eden bir video karşına çıktı. Ve sen bir antitez üretememene rağmen kabul etmedin. Sanki orada şey yapanlar e, cevap mı veriyorlar bana? Yok lan yok. Mantıklı hiçbir şey yok. Zaten mantık yürütme çabası da yok. Hep böyle küfür. İnsan ne zaman küfür hakarete başvurur genellikle?
Gücünün yetişmediği yerlerde.
Aklen felç olduğu zaman bir şey söyle, böyle bir küfür etmeye başlarsın ya. Yok, bunu nasıl ispat edeceksin? Kardeşim işte şu kalem bile şu kalem bile kendi kendine olmadığına inanıyorsun. Bunun bir mühendisi, bir yapanı olduğunu düşünüyorsun. E bundan çok daha sanatlı bir eser. Yani bu sanat olarak ona nispeten daha az olduğuna göre bundan çok daha sanatlı bir eser sence kendi kendine olabilir mi? Ya işte burnu tıkalı, yok efendim. Ee,
Bu kadar basit mi falan?
Bunu paylaştığım için.
ha bu kadar basit mi? Bilmem ne filan böyle. Bir dakika ya. Soruma cevap istiyorum. Niye soruma cevap vermiyorsun? Bir de şey var mesela. Bediüzzaman Hazretleri'nin sanatlı bir eser sanatkarı icap eder cümlesiyle dalga geçme var. İşte ateistlerle karşılaşıyorsun. Ya kardeşim yine bir dakika dur ya, sanat, sanatkar, çiçek, böcek filan. Ya biraz geliştirin kendinizi ya. Hangi Müslümanla foruma giriyorum, bir şeyler yazıyorum. İşte sanatlı bir eser sanatkarı icap eder. Biraz geliştirin kendinizi. Bu ne ya bak. Bunu söyleyen ateist iddiaya cevap vermedi. Fark ettiniz mi?
Aynen.
Goy goya, muhabbete arada kaynattı. Kardeşim bu basit mi? Sanatlı bir eser sanatkarı icap eder. Basit mi?
Basit.
Evet. Zaten Allah'ın basit ve mükemmel. Basit olan şeyler değersiz değildir. Yani Allah basit örneklerle de varlığını ispat ediyor ki herkes anlayabilsin. Yoksa Allah'ın varlığı meselesi çok böyle müşkül, karışık, herkesin çözemediği, kafayı yediği, sinüs, kosinüs falan böyle bir şey olsa bu sefer ne olur?
İnşaatın kaidesi bozdu zaten.
Avam, aklen biraz gabi olanlar iman etmez ve adaletsizlik olur değil mi? Çok basit. Sanatlı bir eser sanatkar icap eder. Eğer siz bunun basit ve geçersiz bir şey olduğuna inanıyorsanız bunun aksini söyleyin.
iki kere iki dört eder kesinliğinde bir ispat. Bak, sanatlı bir eser sanatkarı icap eder. Eğer sen bunun e, kabul edilemez bir şey olduğunu söylüyorsan, basit bir şey olduğunu söylüyorsan o zaman aksini söyle. Madem basit, çürütmesinin de basit olması lazım. Eğer bu basit olduğu halde sen bunu çürütemiyorsan bu senin davanın basitliğini gösterir. iki kere iki dört. Basit bir işlem değil mi? Aksini ispat, yani düz, düz matematik, düz tabandan bahsediyoruz. iki kere iki dörtün basit olduğunu düşünüyorsun ve daha ya iki kere iki dört mü filan. Evet dört. Aksini ispat eder misin? Yok. O zaman senin davan çok basit bir dava. Geç bunu. Mantıken, aklen, bilimsel olarak bir şey söyleyeceksen söyle. Yoksa sus.